Keloğlan'ın Rüyası. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal, pire berberken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, çok uzaklarda şirin bir köyde Keloğlan yaşarmış. Keloğlan ekin biçerken biçtiği ekinlerin üzerinde uykuya dalmış. Rüyasında kendini bir dev ile karşı karşıya görmüş. Keloğlan devin yüzüne bakmış. Ne saçı var ne sakalı. Ona, "Biz seninle akrabayız. Benim de senin gibi saçım sakalım yok," demiş. Dev,
Ben de yanıma bir arkadaş arıyorum. Şu dağın eteğindeki çölde bir hazinem var. Onu almaya gidiyorum.
diyerek uzakta gözüken dağı göstermiş. Birlikte yürümeye başlamışlar. Devin niyeti Keloğlan'ı pişirip yemekmiş. Keloğlan korkuyormuş. Fakat belli etmiyormuş. Yürümüşler, yürümüşler, yolları bir çöle çıkmış. Keloğlan çok yorulmuş, terlemiş, susamış. Deve, "Ben çok susadım, nereden su buluruz?" diye sormuş. Dev,
Sabırsız olma Keloğlan, ileride bir kuyu var. Az sonra varırız.
demiş. Bir süre daha yürümüşler. Bir kuyu görmüşler. Kuyu çok derinmiş. Keloğlan deve, "Sen beni kuyuya indir," demiş. Keloğlan torbasından bir urgan çıkarmış. Urganın bir ucunu beline bağlamış, diğer ucunu deve vermiş. Dev Keloğlan'ı kuyuya indirmiş. Keloğlan suya ulaşmış, içmeye başlamış. Dev yukarıdan
Bana da su getir.
diye seslenmiş. Fakat Keloğlan'ın yanında su koyacak kap yokmuş. Keloğlan sağa sola bakınırken kuyunun içinde bir kapı görmüş. Kapıda kocaman bir halka varmış. Keloğlan halkayı tutarak var gücüyle asılmış. Kapı birden açılmış. Keloğlan belindeki ipi çözerek kapıya tutunup içeri girmiş. Oradan deve seslenmiş. "Hey koca dev, beni bekle, sana su getirecek bir kap bulacağım," diye bağırmış. Keloğlan biraz yürümüş, önüne kocaman bir salon çıkmış. Kırmızılar giymiş iki Arap uşak.
Hoş geldiniz diyerek Keloğlan'ı büyük bir odaya götürmüşler. Her taraf ışıl ışıl kandillerle aydınlanıyormuş. Tahtın üzerinde bir prens varmış. Keloğlan'a "Burada ne arıyorsun?" diye sormuş. Keloğlan başından geçenleri anlatmış. Birlikte geldiğimiz dev kuyunun başında bekliyor demiş. Prens, "Biz o devin hışmından kaçıp bu yer altı mağarasına yerleştik. Burasını halkımla beraber yaşanacak bir hale getirdik" demiş. Keloğlan, "Bu devden sizi kurtarırım" diyerek isteklerini anlatmış. Keloğlan bir testi ve uyku ilacı istemiş. Hemen Keloğlan'ın istediği şeyleri hazırlamışlar. Keloğlan kuyudan testiye su doldurup içine de uyku ilacını dökmüş. Deve seslenip beline ipi bağlamış. Dev Keloğlan'ı yukarı çekince uyku ilaçlı su dolu testiyi deve vermiş. Dev bütün suyu içmiş. Yeniden yola koyulmuşlar. Biraz yürüdükten sonra devin uykusu gelmiş.
Şurada biraz dinlenelim.
Diyerek bir ağacın altına oturmuş. Az sonra derin bir uykuya dalmış. Keloğlan devi yaslandığı ağaca sıkı sıkı bağlamış. Sonra kuyunun başına gitmiş. Kuyuya bağırarak "Devi yakaladım, bağladım" diye seslenmiş. Keloğlan'ı duymuşlar. "Şimdi oraya geliyoruz" diye seslenmişler. Biraz sonra çölün ortasında bir toz bulutu belirmiş. Gelenler prens ve muhafızlarından başkası değilmiş. Prens, "Keloğlan, bizim yer altına açılan gizli kapılarımız var. Oradan çıkıp geldik. Sen bize devi göster" demiş. Hep birlikte Keloğlan'ın devi bağladığı yere koşmuşlar. Keloğlan'ın aklını ve yaptığı işi çok beğenip devin haline gülmüşler. Prens ve muhafızları devin mağarasını biliyorlarmış. Devi uzun bir sıraya bağlayıp dağa doğru yola koyulmuşlar. Dev hala uyuyormuş. Koca devi uçurumdan aşağı yuvarlamışlar. Dev büyük bir gürültüyle uçurumun dibine düşüp ölmüş. Böylece bütün insanlar kötü devden kurtulmuş. Hep birlikte devin mağarasına gitmişler. Köşede kocaman bir sandık duruyormuş. Prensle Keloğlan sandığı açmışlar. İçi altınlarla doluymuş. Prens Keloğlan'a bir torba dolusu altın vermiş. Keloğlan bir torba altınla köyünün yolunu tutmuş. Köyde güzel bir köşk yaptırmış. Bahçesini çiçeklerle bezemiş. Köşkün yanına bir de hamam yaptırmış. Keloğlan hamamda ilk kendi yıkanmaya karar vermiş. Tellak Keloğlan'ı yıkamaya başlamış. Bir tas suyu başından aşağı dökmüş. Su öyle soğukmuş ki Keloğlan yerinden fırlamış.
Elinde testiyle anasını karşısında görmüş. Kel kafasından şıpır şıpır sular damlıyormuş. Anası, "Kalk işe koyul, uyuyup durma," demiş. Keloğlan rüya gördüğünü anlamış. Altınları, köşkü, hamamı kaybettiğine çok üzülmüş. Anası Keloğlan'a, "Tembel tembel uyumak işe yaramaz. Ekinleri biç, harman et. Ancak o zaman yiyecek aş bulursun," demiş. Keloğlan da tembelliğin bir işe yaramadığını öğrenmiş. Çalışmaya başlamış.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.